Sıra geldi Yılın Erkeği ödülüne. Elbette kadın meselesinin öne çıktığı, kadının mücadelesinin anlam kazandığı, değer kazandığı ama bu yolda kadın dostu olan erkekleri de taçlandırdığımız bir gece. Bu ödülü sunması üzere Harper's Bazaar'ın değerlerini, felsefesini irdelerken her zaman kadının dik duruşuna yatırım yapan Harper's Bazaar Genel Yayın Yönetmeni sevgili Gülen Yermen'i alkışlarınızla bir kez daha sahneye davet ediyorum. Sevgili Gülen, bu ödül bizim için neden önemli? Kriterlerimiz neydi? Nasıl seçtik? Seni dinliyoruz.
Şimdiye kadar bütün kadınları ödüllendirdik. Fakat erkekler hayatımızın vazgeçilmez bir parçası. Erkekleri seviyoruz. O yüzden sadece oyunculuğu, kariyeri sayesinde bu ödülü kazanmıyor. Hayata bakışı, duruşu, aile hayatı, centilmenliği ve sempatikliğiyle bu ödülü alacak kendisi.
Hadi bir de yakışıklılığı da diyelim şimdi, dürüst olalım değil mi? Bu kadar güzel özelliğinin yanında da bir de yakışıklılığı da diyelim Gülen'cim.
Diyelim, tamam.
Diyelim değil mi?
Diyelim.
Olur mu?
Diyelim.
<laughs> Peki, bugün hem Avrupa'da hem Orta Doğu'da milyonlarca hayrana sahip bir aktörden bahsediyoruz. Kariyerinin yanı sıra Gülen'in de vurguladığı gibi çocuklara, hayvanlara, çevreye duyarlılığı ve bu oluşumlarda aktif yer almasıyla da takdir toplayan, topluma örnek olan, sadece oynadığı roller değil, bu rollerin değerlerini içselleştirmesi açısından da kıymet verdiğimiz bir centilmen. Bayanlar, baylar, alkışlarınızla sevgili Barış Arduç geliyor sahneye. Hoş geldiniz sevgili Barış Arduç.
Herkese iyi akşamlar. Öncelikle tabii bu kadar hoş, başarılı kadınlarımızın arasında sahnenin sonunda bir anda kendini burada bulunca insan biraz geriliyor. <laughs> Ama bence bu duygunun çok daha önüne geçen bir başka duygu var, o da gurur duymak. Kendi ilhamlarının peşinden koşan, rağmenlere, bütün rağmenlere rağmen bıkmadan, yorulmadan kendi serüvenini, hikayesini devam ettirebilen, biricik kızım, evladım da dahil olmak üzere gelecek nesillerimize şahane bir ilham kaynağı olabilen bütün kadınlarımıza çok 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 teşekkür ediyorum.
Bu güzel çiçek bahçesinin içindeki tek böcek olmak da ayrıca bir mutlu ediyor beni tabii ki. Sözü çok fazla uzatmak istemiyorum çünkü bu şahane gece bir teşekkürü hak ediyor. İletişim çağındayız ve çok fazla bilgiye ulaşıyoruz ama öğrenmemiz, bilmemiz gereken çok kıymetli bilgiler de var. Bilim adına yapılan, bu coğrafyadan çıkan ve sadece ülkemiz için değil, aslında dünya içinde, insanlık içinde önemli hadiseler yapan çok kıymetli kadınlarımız var. Böyle geceler vesilesiyle öğreniyorum ben de, kendimi de katarak söylüyorum. Bu da benim eksikliğim olsun. Buna vesile olan Harper's Bazaar ailesine de çok teşekkür ederim. Çok da sözü uzatmayayım. Bu şahane gece siz şahane kadınlar için. O yüzden ben ödülümü alıyorum ve size bırakıyorum bütün geceyi. Çok teşekkürler, çok mersi. İyi ki varsınız.
Sevgili Barış Arduç, çok teşekkür ediyoruz. Yılın Centilmen Erkeği ödülü sevgili Barış Arduç'a gitti.